Bu hürmet ve saygı ayında Allah velisi olan Hazreti Ebu Abdullah Hüseyin Aleyhisselam'a saygı, hürmet gösteren bütün Hüseynilerle beraber cümlemizi dünya ve ahiret onların inayetinde, şefaatinde karar kılsın. Bu mektebin, bu ilahi mektebin, bu hak mektebin yaşaması için yardımcı olan maddi, manevi, ömrüyle, diliyle, kalemiyle, canıyla, varıyla Allah cümlesini bu mektebin sahipleriyle beraber kılsın. Mevlamız Hazreti Ebu Abdullah Hüseyin Aleyhisselam'ın mübarek adına açılan camimizdeki Hüseyin sofrasına yine katkıda bulunan dostlarımızdan var. Şirvan Lokantası üç yüz T L bağışta bulunmuş. Fikret Turan iki yüz T L, Hacı ve hanım bacımız yüz T L, Ali İl dokuz yüz T L bağışta bulunmuş. Allah cümletin, cümlesinin hayratını kabul eylesin. Kendilerine, evlatlarına, sevdiklerine yaşam boyu huzur, afiyet, sağlık, helal rızık nasip eylesin. Kendi emvatınızla beraber bu hayır ehlinin emvatını üç selavatla yad edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve huve hayrun nasirin ve mu'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Sümme salatu vesselamu ala eşrefi enbiyâihi ve afzali rusulihi ila halqih.
Ve la'netu daime ala a'daihim a'da'id-din minel an ila liqai yevmiddin. Hep beraber Mevlamız Hazreti Ebu Abdillah'a, Hazreti İmam-ı Mehdi Selamullah'a hitaben duayı fərəci okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kulli veliyyike hüccet ibnil Hasan salatike aleyhi ve ala abaihi fi hazihi saati ve fi kulli sa'a veliyen ve hafizan ve qaiden ve nasiran ve delilen ve enina hatta tuskinahu arzaka tev'a ve tumettehu fiha tevila. Allahümme bellighu minna tehiyyeten ve selama ve zidna rizalike ya Rabbi ikrama. Salavat. Şimdi ben sohbete başlayacağım. Camimizdeki gürültü azalmadı. Her gün de ikaz etmek ayıp olur, bilmirəm. Neşədir, sənin aparların da səsi azdı bugün. Çok azdı. Rica edək yine yukarıdaki görev yapan hanım ablalar, çocuklar annelerinin yanında otursunlar. Camimizde sessizlik hakim olsun.
Arz ettik, Allah bizi davet edir dini yaşama, İslami yaşama. İslami yaşamın da yolu dini düşüncedir, tefekkürdür, mütefekkir olmaktır, düşünen bir insan olmaktır. İşte Kur'an'ın beyanı budur. Düşünceden, tefekkürden yoksun olan bir insan İslami yaşam yaşamayacak. Bu anlatacağım konuyu yaşamımızla ilgiliydi. Daha her gün anlattığımız yaşamımızla ilgiliydi. İstiyorum hem ev kuranlar dinlesin, hem ev idare edenler dinlesin, hem ev kuracaklar dinlesin. İslam'ı yaşamak isimle olmaz, demekle olmaz. Peki düşünen insan ne etsin de ki ne yapsa o düşüncesiyle bir İslami yaşam oluşur? Kur'an'ın sözü budur. Üç şeye dikkat edecek. Bir, vücuduna kim hakimdir? Vücudunu kim idare edir? Her insan için böyle. Her tek ve tekimiz için böyledir. Düşünen insan o insandır ki kendisini başkasını değil, tahlil etmelidir ki beni kim idare ediyor? İki, ben insanoğlunun bu kurulan düzenle bağım, bağlantım ne ölçüde olmalıdır? Bu dünyada nasıl bir iş tutmalıyım ki İslami bir yaşam yaşamış olum? Üç, sosyal yaşam dediğimiz toplumla, insanlarla, akrabalarımla, dostlarımla, komşularımla, insanlarla diyaloglarım nasıl olmalıdır? Kur'an-ı Kerim diyor ki eğer insan bu üç noktayı güzel analiz ederse, güzel tahlil ederse ve Yaradan'ın dediği ölçüde bu üç sorunun yanıtını doğru bulup ve kabul edip yaşamaya başlarsa bu insan İslam'ı yaşayacak ve bunun yaşamı İslam'ı yaşam olacak. Bu İslam'ı hayata kavuşacak.
Birinci sözümüz bu oldu ki benim vücuduma kim hakimdir? Beni kim idare edir? Herkes özüne sorsun, beni kim idare edir? Herkese sorsak herke, herkesin sözü nedir? Değil de. Ha? Yok canım, Allah'a bakın. <laughs> Bizim vücudumuzda bizim vücudumuz Allah idare edir şu an. Allah bizim vücudumuza bir kısım garizeler, iç duygular koyuptu. Deyir gör hangisi seni idare edir? Şəhvətin səni idarə edir, öfkən səni idarə edir, sinirin, yoksa aklın səni idarə edir? Hangisi bu vücuda hakimdir? Vücutta hangisinin sözü geçir ve geçerlidir? Allah diyor, eğer bu vücuda akıl hakim olsa, bu vücut Allah'ın dediği o değerler doğrultusunda yaşayacak. Eğer akıl bu vücuda hakim olsa, her şey kendi yerinde işleyecek. Güzel bir yaşam olacaktı. Akıl eğer bu vücudun önderi olursa, imamı olursa, çünkü Allah bizim vücudumuzu əsəb bənzədir bu evə, bu xanəyə, bu camiyə bənzədir. Diyor ki bu caminin sorulan kaç tane mihrabı var? Ha cemaat, buranın kaç mihrabı var? Orada bir tane mihrabı. Diyor bakın bu mihrapta kim duruptu? Akıl durup, şehvet durup, öfke durup, hangisi durup? Eğer akıl durupsa öteki duygular onun arkasında mecbur saf çekecek. İmam odur, önder odur. Vücuda eğer bu hükmedirse, eğer akıl bu hanenin mihrabında durupsa, bu evin mihrabında durupsa, öteki azalar ona uyacaktır. Əsəd şöyle diyor, diyor ki eğer akıl hakimse bütün azalar diyor onun şiasıdır. Şiasıdır, izleyenidir, uyanıdır. Ama eğer Allah uzak kılsın, akıl hakim değilse bu ev viran oldu. Bu ev batıktır. Allah əsəb özü böyle diyor. Kendi vücudunu Kur'an-ı Kerim'de dile getirdiği zaman Kur'an'dadır. لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهِ لَفَسَدَتَا. Əsəd diyor bu varlık düzeninde Allah'tan bir başkası da idareye karışsa Allah'tan bir başkası da olsa bu varlığın idaresinde, bak bu varlık düzeni bile bozulacaktır. Burada fesat olacaktır. Düzen olmayacaktır. Nezm-u nizam olmayacaktır. Gerek bu düzen tek bir vücuda bağlı ola ki bağlıdır. Bu, bunun, düşün, bunun dışında bir düşünce diyor batıldir. Onun için Kur'an-ı Kerim gelip bize diyor ki eğer kişinin iç istekleri insanın aklının yerine geçerse, garizeler vücuda hakim olarsa, elə bu baştan bu vücut bozulupdur. Niye baştan vücut bozulsun ki? Özünde sözün özü budur. Diyor, aklın dışındaki kalan garizeler öyle ki vücuda hakim oldu, önce başkasından düşman değil. Bu dediğim söze dikkat edin. Eğer bizim vücudumuzda aklımızın dışındaki olan garizeler vücudumuza hükmetse, önce başkasını yok etmeyecek, önce kendimizi yok edecek. Önce kendi düşmanımızdır. Hala bir örnek verin. Hadisten geçir, sadece buna sınırlı değil. Bütün insanın nefsani hareketleri böyledir. Bütün günahları böyledir. Diyor ki el-hased ye'kulul iman kema te'kulun naru el-hatab. Ateş yandığı zaman odun yanır. Odun önce başkasını yakır yoksa kendisini yakır. Kendisini yakır. Kömür yanır. Önce başkasını yakır yoksa kendisini yakır. Kendisini yakır. İnsanın içindeki nefsani ve şeytani istekler harekete geçtiği zaman aynı odun gibi, aynı kömür gibi önce insanın kendisini yakacaktır. Önce insanın kendisini yiyip bitirecektir. Onun için Nebi-i Ekrem'in mübarek dilinde diyor bir insan iki çekemezdi, bir insan iki iftiracıdan ama tutun gitsin, bunlar örneklerdi. Diyor bu önce bu kişinin kendi imanını yiyecek, kendi kişiliğini yok edecek, kendi heysiyetini yok edecek. Mesela bu insan önce kendisini silecek, önce kendisini bitirecek, sonra başkası, sonra başkası. Budur ki akıl eğer vücuda hakim olmazsa, eğer bizim vücudumuzun, hayatımızın, günlük yaşamımızın mudiri, idarecisi Allah'ın o büyük bahşettiği nimet olan akıl olmazsa, elə baştan insanoğlu iflas etmiştir, baştan kaybetmiştir. Budur ki Mevla Emirül Müminin buyurur ki, Kemmin, kem